Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin başarılı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve Güzeller Güzeli eşi İman Elbani Yıldırım'dan yepyeni paylaşımlar hazırladım. Çiftimizin aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.